Zoller Power Shrink 400-600 cihaz serisi, cihazın üretiminizin gereksinimlerine göre optimum şekilde yapılandırılabilmesi için çok çeşitli seçenekler ve aksesuarlar sunar. PowerShrink 400 veya PowerShrink 600 cihazının seçilmesi, her gün shrinkleme işlemine tabi tutulması gereken takım sayısına bağlıdır. Üretimde çok sayıda takım tutucunuz varsa, PowerShrink 600 cihazıyla iyi bir donanıma sahip olursunuz. Diğer bir seçim kriteri PowerShrink 400 için 400 mm ve PowerShrink 600 için 600 mm olan maksimum takım uzunluğudur.